Herkese selamlar kıymetli dostlar, umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugünkü videomuzun konusu Pep Guardiola. Aslında Pep Guardiola'nın söyledikleri yeni transferler Ederson'la İlkay Gündoğan hakkında konuştu. Bu süreçte aslında çok merak ediliyordu. Pep Guardiola bu transferler hakkında ne düşünüyor? Takımda kalmalarını istiyor mu? Gerçekten gitmelerini istiyor mu? En azından e, yani Ederson için bir şey diyemeyeceğim ama İlkay'ın kalmasını biraz istediğini biliyorum. Yani futbolcu bulmak zor o bölge için ama e, Ederson noktasında bir Donnarumma alternatifleri vardı. O yüzden biraz daha rahattı Pep Guardiola. İki oyuncu için de güzel şeyler söylemiş. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Yani Ederson da son yılların en büyük transfer çalımlarından biri Fenerbahçe'nin Galatasaray'a yaptığı. Tabii bu transfer peş peşe başka transferleri getirdi. Fenerbahçe Ederson'u Manchester City'den alınca bu sefer de Manchester City Donnarumma'yı transfer etti ki Galatasaray da Donnarumma'nın peşindeydi. Böylece Galatasaray'ın istediği iki, iki kaleci de başka takımlara gitmiş oldu. Galatasaray bir panik transferi yaptı. Uğurcan'ı otuz altı milyon euro gibi bir fiyata transfer etti. Bu sefer Trabzonspor'da gitti Manchester United'dan Onana'yı aldı. Yani bir Ederson transferi birkaç kalecinin takım değiştirmesine neden oldu. Gerçekten sadece bir transfer çalımı olarak değil, bir hikayesi de olan bir transfer oldu. Peki Fenerbahçe Dominik Livakovic ile yollarını ayırırken ki Livakovic geldiği günün ertesi gününden beri Fenerbahçe'den gitmek istiyordu. O psikolojiyle, o disiplinle hep sahaya çıktı ve hiçbir zaman Fenerbahçe'ye bir aidiyetle bağlanamadı. Çok yazık kendisi için, onu da söyleyeyim. Kaleye Manchester City'den dünyaca ünlü eldiven Ederson'u transfer ettiği Galatasaray ise Türk asıllı Alman orta saha oyuncusu İlkay Gündoğan'ı yine Manchester City'den kadrosuna kattı. İngiliz devinin menajeri Pep Guardiola iki futbolcu hakkında da açıklamalarda bulundu. Ne demişler? Pazar akşamı Manchester United Manchester City maçı var. Onun öncesinde basın toplantısı düzenledi Guardiola. Şu açıklamayı yapmış. Bence Ederson ve İlkay için biraz söz söylemek gerekiyor. Bir de Akanji'yi de söyledi. Onu da söyleyeyim ama ben orayı almadım. Bir ek bilgi olarak söylüyorum. Onlar olmasa bu süreçte başardıklarımızı hayal etmek bile imkansız. Ederson bize özel bir oyun tarzı oluşturmamızda yardımcı oldu. Kulübün son on yıldaki en iyi dönemlerinde kalemizi hep Ederson korudu demiş. Sözlerine devam eden Guardiola, İlkay da aynı şekilde geldiğimden beri yaptığımız en iyi transferlerden de ne, ne zeki ne akıllı bir oyuncu. Yani orada e, mimiklerini de kullanarak vay be ne zeki ama ne akıllı bir oyuncu diyerek övüyor. Bu, bu, bu sözleri sarf etti. Pep Guardiola ayrıca Donnarumma transferi alakalı Donnarumma'yı Ederson'un yaptıklarını yapsın diye almadık. Farklı niteliklerde bizim için iyi olacak demiş. Bu açıklamaları yapmış ve ondan sonraki futbolla ilgili, yani oyun tarzı ile ilgili açıklamalara devam ederek basın toplantısını noktaladı. Ben de şunu merak ediyorum, sizden de aslında merak ediyorum. Bu videoya yorum yapmayı unutmayın kıymetli dostlar. Ederson ve İlkay tabii ki aynı mevkilerin oyuncuları değil ama sizce bu sezon Ederson kalede, İlkay Gündoğan da oynayacağı orta saha mevkiinde takımlarına faydalı olabilecekler mi? Çok merak ediyorum. Okan Buruk İlkay'ı City'deki gibi kullanabilecek mi? Ederson Manchester City'deki performansını Fenerbahçe'de devam ettirebilecek mi? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz zaten söylemeye gerek yok. Abone olmayı unutmayın kıymetli dostlar. Yeniden görüşmek üzere. Ben Oguzhan Poyrazoglu. Bir sonraki videoda tekrardan buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.